Selam. Bugün sizlerle bana sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Ama ilk önce abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. İlk sorumuz Zarife Demir 6731'den geliyor. En sevdiğin şarkı? Çok fazla sevdiğim şarkı var ama galiba en sevdiklerim Like Jennie ve Untouchable. İkinci sorumuza geçelim. Adın ne? Hobilerin neler? Evcil hayvanın var mı? Varsa ne? İlk önce adım Cemre Nil. Hobilerim resim çizmek, yüzmek, gezmek gibi şeyler. Maalesef ki herhangi bir evcil hayvanın yok ama bir yavru kedim olmasını isterdim. Üçüncü sorumuza geçelim. En sevdiğin ve en sevmediğin ders. En sevdiğim ders fen bilimleri ve matematik, en sevmediğim ders ise kültür ve medeniyet. Dördüncü sorumuza geçelim. En sevdiğin K-drama hangisi? Twinkling Watermelon ve True Beauty olabilir. Beşinci sorumuza geçelim. Hiç öğretmenden azar yedim mi? Çok garip ama hiç öğretmenlerimden azar yemedim. Altıncı sorumuza geçelim. Sınıf şuben ne? Benim sınıf şubem C. Yedinci sorumuza geçelim. Matematik dersinden hiç 100 aldın mı? Evet, matematik dersinden 100 aldım. Sekizinci ve son sorumuza geçelim. Öncelikle bu yorumu uzun olduğu için sona bıraktım, yoksa ilke koyacaktım. Yani üzülme lütfen. Sınıf şubemi söylemiştim zaten, C. Hangi şehirde yaşıyorsun? Trabzon'da yaşıyorum, gerçekten daha güzel bir yer. İleride olmak istediğin meslek nedir? Ben ileride yazılımcı olmak istiyorum. İnşallah da olurum. Evcil hayvanın var mı? Varsa adı nedir? Dediğim gibi bir evcil hayvanım yok. Okulun kaç katlı? Benim ortaokulum 4 katlı. En sevdiğin ders nedir? Dediğim gibi en sevdiğim ders nokta fen bilimleri ve matematik. En düşük ve en yüksek notun kaç? En düşük notum 80, en yüksek notum 100. Manifest bias'ın kim? Benim iki bias'ım var, Lydia ve Esin. Blackpink bias'ın kim? Blackpink bias'ım Jennie ve Rose. Hiç depreme yakalandın mı? Maraş depremini bizzat yaşadım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için ve güzel yorumlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.